Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, günün ikinci montajı arkadaşlar. İkinci kombimiz Baymak duotec Kompakt yirmi dört K V yirmi bin altı yüz kırk kalorik cihaz. Keçiören'deyiz. Keçiören Sanatoryum Caddesi tarafında arkadaşlar, Aka Sokak'tayız. Eski kombimiz vardı. Demir döküm üç yüz yirmi üç yirmi beş otuz yıllık cihaz. Onu sökerek onun yerine Baymak kombimizin montajı bitti. Şöyle daha önce su boruları değiştirmişti. Şu yüzeyden yoğuşma giderimizi havalı koyarak şöyle kapı eşiğinin önünden lavabo giderine çatal atarak bağladık. Gaz vanamızı, fleksimizi yeni taktık. kırk beş derece ekstra dirsek, bir buçuk metre şöyle bacamız çıktı. Güzel bir montaj oldu. Ocağımızın acil kesme vanası vardı arkadaşlar. Oraya hiç dokunmadık. iki amper sigortamızı taktık. Güzel bir montaj oldu. Birazdan test yapacağız. Gaz kaçağımız da yoksa sıkıntı yok. Test dirseğimizi değiştirdik. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Her zaman da söylüyorum videolarımda. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her türlü her marka kombi satışımız vardır arkadaşlar. Proje işlemlerini yapıyoruz. Hepsini size teslim ediyoruz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yarın sabah İncek'teyiz. İncek'ten sonra Mamak Akdere'de de ikinci montajımız var. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın salı, çarşamba günü sıfır tesisat var. Abidin Paşa'dayız. İki gün sürer orası. Çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi hatırlamıyorum. Pazartesi günü Hüseyin Gazi Feridun Çelik'teyiz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer ki kombi alacaksanız kombinin merkezi biziz arkadaşlar. Bizden teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.